Otomobil markalarının bir anda çok büyük tutarlarda indirimler yapmasının ardında ne yatıyor? Bu basit bir stok eritme çabası mı yoksa perde arkasında daha karmaşık, daha stratejik bir oyun mu var? Bu analizde Ocak iki bin yirmi altıda dikkat çeken fiyat kampanyalarını derinlemesine inceliyoruz ve bu indirimlerin aslında pazarın geleceği hakkında bize ne gibi sinyaller verdiğini çözümlüyoruz.
Yani karşımızdaki temel soru şu: bu kampanyalar sadece tüketicinin ilgisini çekmek için yapılmış geçici fiyat ayarlamaları mı? Yoksa otomotiv sektöründeki teknolojik dönüşümün, regülasyon baskılarının ve artan rekabetin somut birer yansıması mı? Gelin bu sorunun cevabını veriler üzerinden arayalım. Analizimizin yol haritası oldukça net. Önce bu kampanyaların neden birer piyasa sinyali olduğunu kavrayacağız. Ardından inceleyeceğimiz veri setini ortaya koyup bu verileri iki ana eksende analiz edeceğiz. Güç aktarım teknolojileri ve indirim stratejileri. Son olarak tüm bu bulguları birleştirerek kritik pazar çıkarımları yapacak ve bir özetle tamamlayacağız.
İlk olarak temel bir prensibi ortaya koyalım. Özellikle sektör genelinde yaygınlaşan ve yüksek tutarlara ulaşan fiyat indirimleri asla tesadüfi değildir. Bunlar üreticilerin hem rakiplerine hem de piyasanın geneline gönderdiği bilinçli ve stratejik mesajlardır, yani birer piyasa sinyalidir.
Bizim buradaki amacımız bir buzdağının sadece su üzerindeki kısmını, yani indirim rakamlarını değil, suyun altındaki çok daha büyük yapıyı anlamak. Bu kararların arkasındaki rekabetçi baskıları, teknolojik değişimleri ve özellikle de dışsal ekonomik faktörleri ortaya çıkarmak. Peki analizimizin merkezine hangi verileri koyuyoruz? Şimdi Ocak iki bin yirmi altıda pazarın dinamiklerini en net şekilde yansıtan ve öne çıkan on önemli kampanyaya bakalım. Bu tablo analizimizin temelini oluşturuyor. İlk bakışta bile dikkat çeken birkaç nokta var. İndirim tutarlarının yüz bin liradan altı yüz bin liranın üzerine kadar uzanan geniş bir yelpazede olması ve kampanyaların hibrit, elektrikli, benzinli, hatta dizel gibi tüm motor tiplerini kapsaması. Bu çeşitlilik, pazarın ne kadar farklı dinamiklerle hareket ettiğinin ilk kanıtı. Analizimizin ilk katmanında güç aktarım teknolojilerine, yani araçların motor tiplerine odaklanacağız. Markaların fiyatlandırma stratejileri, geleneksel içten yanmalı motorlar, hibritler ve tam elektrikli araçlar arasında nasıl farklılaşıyor? Rekabetin en yoğun yaşandığı teknoloji hangisi? İşte bu soruların cevaplarını arayacağız.
Bu dağılım bize çok net bir mesaj veriyor. İncelediğimiz kampanyaların yüzde kırkını hibrit modellerin oluşturması bir tesadüf değil. Bu durum, pazarın en rekabetçi alanının, yani asıl savaşın yaşandığı segmentin hibrit teknolojisi olduğunu açıkça gösteriyor.
Elektrikli araç segmentine baktığımızda ise oldukça ilginç bir rekabet dinamiği görüyoruz. Teknik özellikler, yani menzil ve güç verileri birbirine çok yakın olan iki model var. Ancak birinin uyguladığı indirim diğerinin neredeyse iki buçuk katı. Bu durum markaların pazara giriş veya pazar payı arttırma stratejilerinin ne kadar farklılaşabildiğinin somut bir örneği.
Hibrit S U V segmentinde ise durum daha da çarpıcı. Yine teknik özellikleri birbirine oldukça yakın iki Japon modelini karşılaştırıyoruz. Ancak Toyota Corolla Cross modelindeki indirim, rakibi Honda H R V'deki indirimin neredeyse dört katı. Bu devasa fark, sebebinin sadece teknik rekabet olamayacağını, perdenin arkasında başka ve çok daha güçlü bir faktörün devrede olduğunu gösteriyor. İşte şimdi bu devasa farkın nedenine odaklanıyoruz. Analizimizin ikinci bölümünde indirimlerin büyüklüğünü ve bu büyüklüğün arkasındaki stratejik sebepleri deşifre edeceğiz. Yani ne kadar sorusundan neden bu kadar sorusuna geçiyoruz. Bu grafik durumu daha da netleştiriyor. Toyota Corolla Cross'a yapılan altı yüz beş bin liralık indirim bir aykırı değer olarak öne çıkıyor. Listenin ikinci sırasındaki kampanyanın bile neredeyse iki katı büyüklüğünde. Böylesine büyük bir fark standart bir pazar rekabetiyle açıklanamaz. Bu özel bir durumu işaret ediyor. Kilit rakamımız bu. altı yüz beş bin T L. Bu basit bir satış kampanyası rakamı değil. Bu doğrudan dışsal bir ekonomik politika beklentisinin fiyata yansımasıdır. Yani bu bir indirimden çok stratejik bir pozisyon alma hamlesidir. Bu hamlenin ardındaki stratejinin adı stok eritme stratejisidir. Bu taktik genellikle ufukta görünen ve maliyetleri artıracak bir düzenleme değişikliği, örneğin bir vergi artışı öncesinde markanın mevcut envanterini hızla elden çıkarmak için başvurduğu agresif bir fiyatlandırma yöntemidir. Bu özel durumda stratejiyi tetikleyen faktör de tam olarak bu. Analizimiz bu rekor indirimin aracın menşe ülkesiyle ilgili olarak yürürlüğe girmesi beklenen yeni bir ek gümrük vergisi düzenlemesi öncesinde yapıldığını ortaya koyuyor. Marka, vergi yürürlüğe girmeden önce mevcut stoklarını eriterek maliyet artışından kaçınmayı hedefliyor.
Peki, tüm bu analizleri bir araya getirdiğimizde pazarın genel durumu hakkında hangi temel sonuçlara ulaşabiliriz? Şimdi parçaları birleştirip büyük resmi, yani kritik piyasa çıkarımlarını değerlendirelim.
Ulaştığımız ilk ve en net çıkarım, hibrit teknolojisinin pazarın ana rekabet alanı haline geldiğidir. Veriler hem Japon hem de Avrupalı üreticilerin bu segmentte çok agresif bir strateji izlediğini gösteriyor. Yapılan indirimler bu teknolojinin daha geniş kitleler için ulaşılabilir hale gelmesinde de kritik bir rol oynuyor. İkinci kritik çıkarımımız, düzenleyici ve ekonomik faktörlerin fiyatlandırma üzerindeki belirleyici gücüdür. Gördük ki gümrük vergisi gibi bir düzenleme beklentisi soyut bir kavram değil, doğrudan tüketiciye yansıyan fiyatlar üzerinde yüz binlerce liralık bir etki yaratabiliyor. Bu da markaların ne kadar proaktif stratejiler geliştirmek zorunda olduğunu gösteriyor. Son olarak analizimiz her segmentin kendine özgü bir değer önerisi ve rekabet dinamiği olduğunu ortaya koyuyor. Benzinli modeller özellikle iki milyon lira gibi psikolojik fiyat sınırlarının altında kalarak rekabet ediyor. Elektrikli araçlarda teknoloji yarışı devam ederken dizel gibi daha niş bir segment ise hala belirli kullanıcı ihtiyaçlarına cevap vererek varlığını sürdürüyor.
Şimdi tüm bu bulguları toparlayarak genel bir değerlendirme yapalım ve pazarın geleceğine dair bu sinyallerin ne anlama geldiğini özetleyelim.
Özetle Ocak iki bin yirmi altı kampanyaları bize şunu net bir şekilde gösterdi. Otomotiv piyasası son derece dinamik ve dış etkenlere karşı oldukça tepkisel bir yapıya sahip. Markalar bir yandan teknoloji geçişlerini yönetirken diğer yandan da ekonomik ve düzenleyici baskılara anında ve stratejik hamlelerle cevap veriyor. Bu analiz bizi geleceğe yönelik bir soruyla baş başa bırakıyor. İzlediğimiz bu stratejik hamleler ve rekabet dinamikleri göz önüne alındığında pazardaki bir sonraki büyük ve sarsıcı hamlenin hangi teknoloji veya segmentten gelmesini beklemeli miyiz?
Son olarak önemli bir hatırlatma yapmak isteriz. Bu içerik tamamen bilgilendirme ve analiz amacıyla hazırlanmıştır ve herhangi bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır.